Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? dokuz bin kupayı dokuz bin beş yüz kupa yapmaya devam ediyoruz. yüz günde elli bin kupa olma serisine bugün dokuz bin beş yüz kupa oluyoruz arkadaşlar. Yani beş yüz kupa kasıyoruz bu videoda. Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza geçiyoruz. Nasılsınız? İyisiniz umarım arkadaşlar. Seri bir şekilde hemen oyunuma başlıyorum. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Ee, nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Seri bir şekilde hem videoya geçip hem biraz sizinle sohbet etmek istiyorum şu an. Arkadaşlar çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. yüz günde elli bin kupa olacağız. Her gün beş yüz kupa kasmaya devam ediyoruz arkadaşım. Seri bir şekilde oynuyorum şu an. Hiçbir karakter şu an göremiyorum. Şu an rakip arıyorum. Şu an seri bir şekilde iki tane enerji barı da aldım. Hatta buradaki enerji barını alayım hatta. Şu an ona biraz uzaktan deniyor. Oyun kastı. Anlık bir şey oldu şu an arkadaşlar. İnternetim gitti bir an. Şu an internetten kaynaklı bir şey oluyor dostum. Ne oluyor ya kanka, ne oluyor dedin. Hemen seri şekilde bro ne oluyor söyle. Bakalım burada biri var mı? Burada kimse yok. Buraya da bakayım, burada kimse var mı? Burada da kimse yok. Bakalım bakalım biraz dolanalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Bu arada arkadaşlar yüz günde elli bin kupa olma serimiz hız kesmeden devam ediyor. Her gün on altı sıfırda yeni videomuz yayında sizin için devam ediyoruz. Şu an burada almaya çalışacağım. Aşırı canı da azaldı. Onun bir tane daha sıkacağım. Bir tane daha alacağım. Aşırı canı azaldı. Çaldılar. Abi nasıl oluyor ya? Gene çaldılar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz de çalacağız. <laughs> Problem yok arkadaşlar. Şu an buradan ilerliyorum. Şu an pusuya düşmemek için elimden geleni yapacağım. Çünkü e, bizim karakterimiz hani uzaktan atma gerek, gerekli olan şey uzaktan atma. O yüzden hani yakından atmak olmuyor maalesef. Yani internetten dolayı donduk bir an. E, mecburi bir şekilde yani yakın dövüş bir tane karakter gelirse otomatikman pusuya düşmüş oluyoruz. Hiç sıkıntı yok. Şu an seri şekilde onları arıyorum. Buradan bir daha geliyor. Onun da sekiz tane enerji barı var. Hatta seri bir şekilde ultimi de çektim. Attım. Hayır ya. Hayır ya. Bahsettiğim şey durum buydu arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen yakın savaştan geldi. yedi tane kupa aldım bu elde. Kazanma serimden de bir tane kupayı aldık cebimize. Hız kesmeden devam ediyoruz ama az önce gördünüz mü? Yani yakın dövüş karakterini bir anda uzak dövüşe, hani benim karakter uzaktan alınan bir karakter ama çimlerin arasından yakın dövüşteki karakter gelirse tabii ki böyle olur. Hız kesmeden devam ediyorum. Bu arada dostum e, çeşitli videolarımız, çeşitli challenge'larımız gelmeye devam edecek. Fakat yüz gün sonunda, yüz günde elli bin kupa olduktan sonra e, tabii ki hız kesmeden devam ediyoruz. Hatta yarınki videoda Brawl Pass geliyor. Onu da açıyoruz hız kesmeden.
Her karakterimi beş yüz kupa yaptıktan sonra tüm karakterlerimi bin kupa yapacağım. Bunu da biliyorsun ama burada biri vardı. Yakaladık. Yakaladık. Alırız. Kaçtı ya. Elimizden kaçtı. Bir tane enerji barımız var. Bu arada dediğim gibi her karakterimi beş yüz kupa yaptıktan sonra sonra hepsini gene bir seri bir şekilde bine kasacağım dostum. Yani hız kesmeden devam ediyoruz be kanka. Evet arkadaşlar, buradaki enerji barlarını alacağım. Umarım çalmazlar. Bildiğiniz gibi benim bütün enerji barlarımı çalıyorlar dostum. Şu an buradan temkinli ilerlemem lazım. Çünkü yakın dövüş bir karakter gelirse gene araya gideriz. Seri bir şekilde etrafıma atacağım da. O vurdu bir tane. Şu an uzaktan uzaktan temkinli ilerliyorum. Çimlerin arasında biri var. Çünkü orada az önce enerji barını aldı. Ben de buradan evet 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 almaya çalışacağım. Direkt seri bir şekilde vurdum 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 vurdum. Alırım alırım alırım. Alırım, canı çok az, canı çok az, canı çok az dedim de ultisini açtı gitti. Sıkıntı yok. Hayır, araya kaldım. Arada kaldım. Arada kaldım. Hayır ya. Ultimi açamadım abi, nasıl oldu bilmiyorum ama tam ultimi açıyordum. Ama bir saniyede hemen aldılar arkadaşım. Hiç sıkıntı yok. Hız kesmeden devam ediyorum dostum. Evet bro, zorlu geçen bir tane mücadelenin sonunda eksi bir kupayla maalesef sekizinci kapatacağım. Bakalım kanka toplamda kaç tane kupayı aldık cebimize. Dostum güzel bir şey verecek mi bana? Bence güzel bir şey verecek. yüz tane mücevher verdi. Çok iyi. Buradan da günlük serimiz gelmişti. dokuz bin on üç kupaya ulaştık dostum. dört yüz kırk sekiz kupamız da var karakterde. Hız kesmeden devam ediyorum. Evet dostum. Bakalım bu elde neler geldik. Ender destansı güzel bir şey vereceğim bana. Bana güzel bir şey ver. Jackie'nin spreyini verdi. Umarım bu sefer güzel bir şey verir. Seri bir şekilde açıyorum. yüz tane mücevher verdi. Arkadaşlar bu sefer bana güzel bir şey verecek mi? Hadi Brawl Stars, gurur duyayım. Altın verdin. Bari bu sefer beni duygulandır, bir kere ağlayayım. Yani bu sefer duygulandır. Gene sprey verdin dostum. Bu sefer bana kötü bir şey ver. Hadi bakayım. D P kat. Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar dokuz bin yetmiş iki kupaya ulaştık. beş yüz yedi karakterimizdeki kupaya da ulaştık. Bir sonraki beş yüz yapacağımız karaktere geçiyoruz. Tike geçiyoruz arkadaşlar. Biraz yükselteyim. Arkadaşlar her karakterimi dediğim gibi beş yüz kupa yapacağım. Her karakterim beş yüz kupa yaptıktan sonra bine ulaşacağım. dokuz bin yetmiş iki kupaya ulaştık bile. Bugünkü hedefimiz dokuz bin beş yüz kupa olmak. Hız kesmeden devam ediyorum. Dostum benim. sekiz kupa kazanma serisinden bir tane daha kupa aldık iki gözüm. Bakalım toplamda otuz beş kupa kastık. Çok iyiyiz. Toplamda dokuz bin yüz yedi kupaya ulaştık bile. Hedefimize adım adım ilerliyoruz dostum. Bu bölümde dokuz bin beş yüz kupaya ulaşacağız dostum. Hız kesmeden devam ediyorum. Evet dostum, bu elde de yedi tane kupa kazanma serisinden dört tane daha kupa kazandık. Bakalım toplamda gizemli verdi. Güzel bir şey vereceğim bana. Bana bu sefer karakter ver. Hayır ya. yüz elli kredi verdi. Çok iyisin. Bu elde toplamda dokuz bin yüz yetmiş dört kupaya ulaştık. Evet dostum, bu elde de dokuz bin iki yüz on bir kupaya ulaştık. Toplamda yüz otuz dokuz kupaya karakterimizi getirdik. Hız kesmeden kesintisiz bir şekilde devam ediyorum.
Evet dostum, bu elimi de sekiz kupayla ikinci sırada tamamladım. Bakalım toplamda kaç tane kupamız oldu kankam. kırk beş tane kupa kastık kanka bu elde de dokuz bin iki yüz elli altı kupaya ulaştık. Karakterimizi de yüz seksen dört kupaya yaklaştırdık. Evet kanka, bu elde sekiz tane kupa, bir tane de kazanma serisinden toplamda dokuz kupayla ayrıldım. yetmiş beş tane kupa kasmışım. Çok iyi ilerlemişiz. dokuz bin üç yüz otuz bir kupaya ulaştık ve iki yüz elli dokuz kupaya da karakterimizi yaklaştırdık. Hız kesmeden kesintisiz şekilde devam ediyoruz. Evet kanka, çok kaliteli bir elle bu elde bitirdik. on tane kupa aldık. Birinci olduk. Bir tane de kazanma serisinden toplamda on bir kupam var. Bakalım bu el toplamda yetmiş sekiz kupa kastık kanka. dokuz bin dört yüz dokuz kupaya ulaştık ve karakterimizi üç yüz otuz yedi kupaya yaklaştırdık bile. Evet kankam, bu elde üçüncü sırada yedi tane kupayla tamamladım. Bakalım toplamda kaç kupa kastık. seksen üç kupa kasmışız tek elde. dokuz bin dört yüz doksan iki kupaya ulaştım. Ve hız kesmeden sizinle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? dokuz bin beş yüz kupaya beraber ulaşıyoruz. on bin kupaya da adım adım bir sonraki elimizde, yani yarın yayınlayacağımız videoda da umarım on bin kupaya beraber ulaştık. Ve güzelce Brawl Pass'ımızı da açmış oluruz dostum benim. Sen de takipte değilsen kanalımıza abone olmayı unutma. Evet, bu arada yeni karakterimiz de birazcık zor bir karakter. Bunda da gene yakın dövüşteki karakterlerden biraz uzakta kalmam lazım. Çok sıkıntı yaşayabiliyorum o konuda. Ama hiçbir sıkıntı yok. Kesintisiz bir şekilde profesyonelce ilerlemeye devam edeceğiz dostum. Şimdi şurada geliyorlar. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musun? Tam dibime atacağım. Dibime atıyorum ve onlara geliyor. Bakayım geliyor. Aldım mı? Aldım mı? Aldım mı? Onun da canını bayağı azalttık bu arada. Arkadaşlar bu arada karakterler bize yaklaşmaya korkuyor. Çünkü etrafıma direkt hepsini bomba atıyorum ve kimse benim yanıma yaklaşamıyor. Onun da canı azaldı. Şimdi çok can azaltıyorum ve bir anda azaldı azaldı azaldı. Anla almaya çalışıyorum. Alırım alırım kanka seni ya. Ne yaptım be ya? Alacağım alacağım. Oh, hayır alamadık. Etrafımızı gene sardılar. Hayır dostum. Ya işte bahsettiğim durumda buydu. Yani yakın dövüş karakteri geldi mi direkt pusuya düşüyoruz. Bu elde altıncı sırada tamamladık. Bir tane kupamızı aldık. Hiç sıkıntı yok. Kesintisiz şekilde devam ediyorum kanka. Bahsettiğim durum oldu gene. Normalde uzaktan almam gerekirken yakın dövüşteki bir karakter hemen dibimize gelip aldı. Biz de dibimize bomba atamadığımızdan dolayı hemen hızlı bir şekilde alındı. Sıkıntı yok. Kesintisiz bir şekilde devam edeceğim kanka. Bakalım ne başımıza gelecek bu sefer. Şimdi ben buradan birazcık dolanmak istiyorum. Biraz da enerji barlarımızı almak istiyorum dedim de bakın tam dibime attım ve otomatikman benim yanıma yaklaşamıyor. Çünkü benim attığım bomba ona etki ediyor. Bahsettiğim durum da bundan ibaret dostum. Bak görüyor musun kankam? Bak bak kankam kankam. Aldık mı? Çaldı benden. Bak canını azalttım, benden çaldı. Gene hırsızlar etrafımı sarmaya başladı. Buradaki enerji barını almaya çalışıyorum. Bak gene geldi geldi. Bak hırsız gelecek. Bak arkadaşlar <laughs> gördünüz mü? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Benim enerji barımı çalmayın. Hayır ya, bu elimizi de beş tane kupayla Pardon, beşinci sırada ve bir tane kupayla altıncı sırada hatta tamamlamışız. Hız kesmeden devam ediyorum seninle kanka. Biraz da seninle sohbet etmek istiyorum. Umarım nasılsın? İyisindir umarım. Dostum şimdi yorum kısmına bana belirleyeceğiniz challenge'larınızı yazabilirsiniz. Şimdi ben o challenge'ları göz önünde alarak sizinle beraber challenge yapmayı planlıyorum. Tabii ki hem yüz günde elli bin kupa kasmaya devam edip, yani her gün saat dörtte videomu atıp, mesela sizin yaptığınız challenge'ı da saat öğle, öğle veya sabah on bir civarı atacağız ki e, ne videomuz aksasın ne de sizin yaptığınız challenge'lar aksasın. Burada bir tanesi donmuş galiba. Şimdi onu bombayla almayı planlıyorum. A F K mı kaldı, interneti mi gitti anlamadım ama onu aldık. İyiyiz. Enerji barını da aldık. Bir tane enerji barını da aldık. Buradaki enerji barını da alalım. Çok iyiyiz. İki tane enerji barımızı da aldık ve birazcık ortalara doğru karışmaya devam edeceğim ve o tarafa doğru gideceğim. Evet, dediğim gibi dostum, challenge'ları falan bana ayarlayabilirseniz yorumlarda yazarsınız. Ben video serimiz bozulmayacak şekilde onu ayarlayıp hallederim. Bu arada buradan göndereceğim şimdi. Bak dibine attım attım, canını azaltacağım. Onu asıl evet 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 arkadaşlar, gönderdiğim şeyi de kaçtı. Canı çok az, canı çok az. Gene araya düştük. Hayır. Evet arkadaşlar, gene pusuya düştüm ya. Gene çimlerin oradan çıkan bir tane karakteri gene bizi pusuya düşürdü. Yani, yani dostum, yakın dövüş karakterisin sen. Ve ben de uzak dövüş karakteriyim. Şimdi ben de mecburi pusarak almak zorundayım. Çünkü ben yakın dövüş karakteri olsam hani yakından direkt alabilirim ama uzaktan dalmam lazım. Çünkü ben uzaktan müdahale edebiliyorum maksimum ve hani maksimum ne kadar müdahale edebilirim bilmiyorum. Yani bununla kupa kasmak birazcık zorlayıcı ama hiç sıkıntı yok. Sizinle beraber ilerlemeye devam ediyoruz dostum. Söz verdiğimiz gibi bugün de beş yüz kupamızı tamamlayacağız. Hiç sıkıntı yok. Sizinle beraber ilerliyoruz. Evet, oradaki karakter gene benim enerji barımı çaldı bu arada. Konuşurken enerji barımı çalıyorlar. Dostum benim enerji barımı çalma. Arada durmuşsun. Bak arkadaşlar, bir sürü onu bombaya boğdum. Gördünüz mü? Bir sürü bombaya boğdum. Evet. Bu arada karakterler yanıma <laughs> yaklaşmaya korkuyor. Böyle bir durum var. Ben de hız kesmeden etrafımı böyle dolayacak şekilde bombaları onların etrafına atıyorum. Evet, şimdi buradan ilerleyeceğim. O hırsız benim enerji barımı çaldı. Ben de orada, burada abo burası dolu ve ben de şimdi bunların etrafına enerji, bak enerji barlarının hepsini aldılar arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç sıkıntı yok dostum benim. Kankam rahat ol ya. Umarım keyfin saatin yerindedir bu arada. Umarım mutlusundur. Hep mutlu ol ki gözüm. Buradan onları etrafını bombaya boğuyorum. Evet, ben bir tane daha ultimi açtım. Ultimi boşa, ultim boşa gitti ya. Ultim nasıl boşa gitti ya? Evet, gene bir yakın dövüş karakteri otomatikmen. Yani onlardan uzaklaşmam lazım ama gene araya düştük. altı kupa kastık toplamda ve dördüncü sırada bitirdik. Bakalım toplamda kaç tane kupaya ulaştık bu elle beraber.
Toplamda dokuz tane kupamızı, yani söz verdiğimiz gibi dokuz bin beş yüz kupaya ulaştık dostum. sekiz tane star hediyesi var. Brawl Pass geldiğinden dolayı bunları sizinle beraber açayım seri bir şekilde. Evet, bir taneyi verdi. Bakalım sıradaki Ender'de bırakma. Ender'de bıraktı. Hayır dostum, gene altın verdin. Bakalım bu sefer ne vereceksin? Ender'de bırakma. Ender'de bıraktığı zaman boş veriyor arkadaşlar. Altın gene verdi. Bakalım bu sefer ne? Başka bir şeye geçelim. Gene Ender. Altın vereceksin gene. Altın verdin. Yani senden ümidi kestik Brawl Stars. Her zaman bana bunu yapıyorsun. Süper Ender'e geçtin. Güzel bir şey ver. D P katlayıcı verdin dostum. Bari bu sefer bir şey ver bana. Bu sefer mutlu et beni. Tüm savaşçılar için güç puanı. Kral hiçbir şey vermedin bana be. Yani bu kadar da cimri olma be. Bari bu sefer beni mutlu et. Evet, böyle güzel bir şey ver bana. Altın verdim be. Evet arkadaşlar. Bu arada dokuz bin beş yüz kupaya ulaştık. Hemen yukarıdaki ödülleri de açmak istiyorum. Buradan iki yüz tane güç puanını aldım. Çok iyiyim. yüz tane, bin tane altın verdi. Çok iyi. elli tane aldık. Bundan da elli tane verdi. iki yüz tane de altın verdi dostum. Evet dostum, bugünkü video sonuna geldik. Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine dostum benim.